Projemiz Kayışdağ Caddesi ve Profesör Doktor Necmettin Erbakan Caddesi arasında kalan, mülkiyeti belediyemize ait olan 1299 A'da 17 parselde yapılmaktadır. Kütüphane ile birlikte kent meydanı düzenlemesi yapılacaktır. İnşaatın yapıldığı alan 1672 metrekare bir parsel üzerine 677 metrekare taban oturumuna sahip olup bittiği zaman halkımıza ve öğrencilerimize hizmet verecek. Kayıt stüdyoları, kütüphane salonu, tam donanımlı bilgisayar ortamında dijital bir kütüphane, sergi salonları, çok amaçlı salonlar, Atatürk Müzesi ve engelli vatandaşlarımız için çalışma alanlarından oluşan Atatürk silüeti işlenmiş perde duvarlar ve cam cephelerle bir özel kitap formunda tasarlanmış bir cephedir. 3 katlı, 3250 metrekare yapı alanına sahip olan tamamen halka açık bir projedir. Toplam inşaat %40 oranında tamamlanmış olup çalışmalar hızlı bir şekilde devam etmektedir.